Hocam kısaca ifade etmek gerekirse medeniyet nedir?
Medeniyeti kısaca tarif etmek tabii başlı başına sorun. Ama şöyle diyelim, insanın içine doğduğu, alışkanlıklar edindiği, inançlarını kazandığı ya da benimsediği, yetkinliklerini, yeteneklerini istihdam ettiği, hayat alanının bütünündeki insani tecrübelerin toplamı. Yani medeniyet tamamen insan tecrübesinin ürünü olan ve içerisinde yaşadığımız hayatta maddi manevi ilişki örgülerinin bizim hayatımızdaki o kuşatıcı atmosferini oluşturan her şey. Genel bir tanım olarak, teknik bir tanım vermezsem. Ama özel bir tanım verirsem, Arapçada hani medeniyet kavramı şehir kavramıyla Medine ya da din kavramı dinle ortak kökenden geliyor. Bir referans sistemi etrafında oluşan hayat alanındaki bizim gündelik hayatımızla etkileyen inançlar, kurumlar, meslekler, kısacası düşünme biçimlerimiz, metodolojilerimiz, bunların toplamının oluşturduğu şeye biz medeniyet diyoruz. Ve bu anlamda bütün insanların mutlaka ama mutlaka medeni bir hayat içerisinde yaşadığını kabul etmemiz lazım. Birileri medeni, diğerleri gayrimedeni diyemeyiz.